Azim, istikrar, tecrübe ve inanç. 15 bini aşkın çalışanı, Türkiye'nin farklı illerindeki üretim tesisleriyle Erdemoğlu Holding her zaman gerçekleştirdiği doğru hamlelerle büyümeyi sürekli hale getirdi. 1966 yılında kendi sektöründe dünya devleri arasına girme amacıyla yola çıkan Sasa'nın 2015 yılında Erdemoğlu Holding çatısı altına girişi de bu doğru hamlelerin en büyük kanıtı oldu. Bugün Güney Asya'dan Kuzey Afrika'ya, Avrupa'dan Amerika kıtasına kadar polyester, elyaf, filament iplik ve pet cips üretiminde dünyanın önde gelen üreticilerinden biri olan Sasa, Türkiye'yi kendi alanında ithalatçı konumdan ihracatçı konuma taşıdı. Nobel, ICI, DuPont, Uhde Inventa Fisher, UIF, Oerlikon Barmag, AC Otomasyon ve Invista teknolojilerini kullanan Sasa, 2002 yılında başlattığı Ar-Ge merkezi sayesinde tekstil, ambalaj, otomotiv gibi birçok sektörde yıllardır hayatın her alanında yer alıyor. Adana'da 2,2 milyon metrekare alanda yer alan entegre üretim tesisi ve İskenderun'da 56 dönüm alanda yer alan ham madde depolama tesisinde toplamda yaklaşık 4000 çalışanıyla ulusal ve uluslararası arenada kaliteli ürünleriyle fark yaratıyor. Pet Cips, iplik ve elyaf olmak üzere 3 ana kategorideki ürün portföyünde 1 milyon 200 bin ton polyester üretme kapasitesine ve yıllık yaklaşık 2 milyar dolar ciroya ulaşarak belirlediği büyüme programını adım adım gerçekleştiriyor. Sasa, gelecek dönemde belirlediği büyüme politikası ve sürdürülebilirlik stratejileri doğrultusunda ülke içerisinde yeni yatırımlarını ve projelerini hayata geçirmeyi sürdürüyor. Sürdürülebilir büyümeyi sağlarken çalışanları, müşterileri, pay sahipleri ve toplum için değer yaratıyor, yenilikçi ruhunu koruyarak gelişiyor.
Bu kapsamda yatırım maliyeti 150 milyon dolar ve yıllık üretim kapasitesi 330 bin ton olan PET Cips üretim tesisini 2025 yılının birinci çeyreğinde, yatırım değeri 400 milyon dolar olan ve yıllık üretim kapasitesi 400 bin ton olan elyaf üretim tesisini 2025 yılının ikinci çeyreğinde, dünyada büyük ses getiren ve üretime başlayana kadar yine dünya genelinde yakından takip edilecek olan Adana Yumurtalık'taki 20 milyar dolarlık petrokimya yatırımının ise 10 yıl içerisinde tamamlanması öngörülüyor. Toplam 13 milyon ton üretim kapasitesine 20 milyar dolar ciroya ulaşılması hedeflenen tesisin devreye girmesiyle birlikte 20 bin kişinin daha SASA bünyesinde istihdama katılması amaçlanıyor. Şubat 2021'de temeli atılan 1 milyar 700 milyon dolar yatırım bedelli 1 milyon 750 bin ton kapasiteli petrokimya yatırımının ilk basamağı olan PTA, saflaştırılmış tereftalik asitle Türkiye'nin en büyük petrokimya tesisi olma unvanını da lider olduğu diğer unvanlarının içerisine eklemek için sağlam adımlarla ilerliyor. Türkiye'nin cari açığının azaltılmasına 5 milyar dolar civarında etki sağlayacak Endüstri 4.0 odaklı dev yatırım hamlesiyle aynı zamanda küresel pazarda sıralamayı değiştirmeyi hedefliyor. Gelecek kuşaklara yeşil ve temiz bir dünya bırakma sorumluluğu taşıyan SASA, iklim değişikliği ve etkilerini azaltmak için başladığı dönüşüm yolculuğunda karbon ayak izini azaltmaya yönelik yenilenebilir enerji projeleri, su, diğer doğal kaynaklar ve kimyasalların etkin şekilde kullanımı, geri kazanımı ve çevre dostu projelere yatırım yapmaya devam ediyor. Tüm bu yatırımlarıyla SASA, istikrarlı, kapsayıcı ve sürdürülebilir ekonomik büyüme, verimli istihdamla iş imkanı sağlama, sürdürülebilir sanayileşmeyle yenilikleri teşvik etme, döngüsel ekonomi yaklaşımıyla tüketim ve üretim modellerini geliştirme ve uygulamalarıyla SASA, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına katkı sağlıyor. Bugüne kadar gerçekleştirdiği ve hedeflediği projelerde uluslararası kalite yönetim standartlarında yüksek teknoloji kullanımının yanı sıra çevresel, sosyal ve kurumsal yönetişim sorumluluklarını ön planda tutarak geleceğe saygıyı esas alan SASA ve Erdemoğlu Holding birlikteliği yenilikten farklılığa, ilklerden liderliğe kadar Türkiye ve dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor.